Servis bin dört yüz altmış bir'den herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar servisimiz Trabzon Akçaabat ilçesinde Düzköy yolu üzerinde Aşkalı Baba Devlet Hastanesi'nden yaklaşık iki kilometre yukarıda, hemen yolun kenarında sağda bulunuyor. Servisimiz P C A grup dediğimiz Fransız grup araçların, binek ve hafif ticari araçların tamir, bakım, onarım, yedek parça, kaporta, boya gibi işlemlerini yapıyor. Olsun işlerimiz yine çok yoğun. Şöyle, e, günlük mekanik kısmımızda bugün bir tane C dördümüz vardı. Silindir kapak revizyonu. E, iki bin on iki model Ford Connect bu araç Rize'den geldi. E, bunun bayağı sorunları vardı. Motorunu aldık, hallettik, yerine attık. Yarın inşallah teslim edeceğiz müşterimize. Yine bir firma aracımız, e, Doblo bir altı Multijet. E, onun da motorunu aldık. Revizyonunu yapacağız. Onu da bu hafta sonu inşallah müşterimize teslim edeceğiz. Yine bu da Beşyüzü ilçesinden bir esnaf arkadaşımızın Ford Mondeo su kaçak problemi vardı. Onu da inşallah yarına teslim edeceğiz. Şöyle, e, yine yarına Citroen Berlingo ön amortisör, amortisör takozları değişecek. Periyodik bakımı olacak. Şöyle yine Citroen Berlingo iki bin on yedi, e, bunun da periyodik bakımları olacak. Bir de kaporta ve ufak boya işçilik işlemleri var. Onları yapacağız. Böyle akşam oldu. Yine mesai devam ediyor. Şöyle bir C üçümüz var. Onun da yine boya kaporta onarım işlemleri vardı. Onları hallettik. Evet, burası arkadaşlar bizim servisimizin mekanik kısmı. Mekanik kısmı. Böyle yol kenarında Aşkalı Baba Devlet Hastanesi'nden iki kilometre yukarıda sağda. Servis bin dört yüz altmış bir kaporta ve boya işlemleriyle, e, hizmetinizde. Şöyle kaporta ve boya birimimize geçelim. Şöyle kısaca orayı bir görelim. Arkadaşlar kaporta ve boya birimimiz yaklaşık dokuz yüz elli metrekare geniş bir alana sahip. Gece yine mesai devam ediyor. Ford Courier onarım işlemi. Akçaabat Emniyetine ait araçların yine tamir işlemleri servisimiz bünyesinde yapılıyor. Clio Sembol kazalı onarılacak, müşterimize teslim edilecek.
Bu aracımız bize Gümüşhane'den geldi. Anlaşmalı sigortadan dolayı geldi. Aksigorta. Renault Europa söktük. Onarımına başladık. Önümüzdeki hafta içinde inşallah teslim edeceğiz. Ustam kolay gelsin. Kaporta birimimizin şase çektirme tezgahı. Evet arkadaşlar, burası da boya birimimiz. Yani servisimiz arkadaşlar büyük. Ee, Trabzon ve çevresine, çevre illere cevap verebilecek, bütün ihtiyaçlarına cevap verebilecek donanıma sahip, yeterli elemana sahip. Burası boya birimimiz. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum.